Gün geçmiyor ki rap camiasında bir a**lık daha yaşanmasın. Bugünkü videomuzda biraz dedikodu yapacağız. Biraz magazinsel olaylara bakacağız. Benim bu videoda ele alacağım 3 tane konu var. Bunlardan bir tanesi Ezhel'le Alizade'nin aşkı. Şu an kusmamaya çalışıyorum. İkincisi ynw Melly'nin annesinin OnlyFans açması. Üçüncüsü Kanye West'in karısının anadan doğma fotoğraflarını paylaşması.
Allah'ın belası. Irz düşmanı herif. Tüh! Allah cezanı versin senin be.
Hepsini konuşacağız, hepsini yorumlayacağız. Ama önce bir intro. Bu introdan geçişi de çok seviyorum ya. Yeni intromu çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi biz küçükken sokağa çıkardık ve futbol oynardık. Ve biz futbol oynarken de milletle kavga ederdik illaki. Ben özellikle o çocukluğumun yırtık yıllarını Ankara'da yaşadığımdan Ankara çocukları uf ne söverlerdi. Futbol oynarken birisi bana gelse dese ki senin ayağını s**eyim, senin s**eyim, nasıl oynuyorsun o futbolu dese herhalde bir kavga çıkmazdı. Ne zaman bizde kavga çıkar? Ana bacı katınca. Çünkü onlar bizim için g***imizden daha kıymetlidir. Yani birinin mesela sana kavga çıkartabilecek en kötü diyeceği şey ne olabilir mesela? Ananı s**eyim veya bu çocuğu. Hacı adamın annesi OnlyFans açıyor. <laughs> Hani düşün, olayın gelebileceği kötü noktayı düşün. ynw Melly hakkında daha önceden bu kanalda videolar çekmiştik. Bu çocuğun idam bile edilebileceği konuşuluyordu yani. Birinci derece cinayetten yargılanan ynw Melly pandemi dönemindeyken annesi hapishaneden onun görebileceği yere striptizciler getirmişti ve bu bir basında bir haber olmuştu. Bu arada çok güzel şarkıdır. Arkaya da dikkat edin mutlaka. Hacı geçtiğimiz günlerde adamın annesi attığı hikayede OnlyFans açtığını ve bir günde 40 bin dolar kazandığını paylaştı. Şimdi helali hoş olsun. Ben ekmeğini ama taştan da çıkartmıyor ki şimdi. Ekmeğinden çıkartana helal olsun denir mi yani? <laughs> Kadın da bir çirkin, katır gibi çirkin yemin ederim ya. Bu haberi görünce Melly senin ben ananı s**eyim falan diyebilirdik de çok da çirkin be kanka yani. Şimdi düşünsene sen rap sözlerinde işledim falan diyen böyle bir rapçisin ama annen OnlyFans açıyor. <laughs> Bu olayın saçmalığı ne? Şimdi yarın bir gün Melly'nin hapisten çıktığını düşünün. NBA Youngboy ile beraber bir atışma falan yapıyorlar böyle. Disleşme falan yaşıyorlar. Adamın diyeceği şey basit. Sana diss atmak isterdim ama ananın a**ını gördüm. Bak bu arada slut shaming falan yapmıyorum. Herkes, her kadın istediği yerini açabilir. Bundan para da kazanabilir. Beni hiç alakadar etmez, tamam mı? Ama hacı ananın a**ını görmek sence de garip bir şey değil mi ya? <laughs> Söylendiğine göre sadece yayın yapılmış ama OnlyFans'in ne tarz olduğunu biliyoruz. Ve annen bunu duyururken külotlu fotoğrafını paylaşıyor Instagram'ında lan. Yani şimdi düşün yani adam hapisten çıktı, şey falan yapıyorlar yani arkadaşlarıyla. O hadi bunu kutlayalım, bir mangala gidelim. Tabii onlar da barbekü değil mi? Hadi bir barbekü yapalım. Melly arkadaşlarını arıyor güya kıyak geçecek. Kanka kömür getirmeyin ya bizde var diyor. Yani arkadaşları diyor ki ha evet kanka annenin OnlyFans'ını görmüştüm ben.
Hacı bu olayın saçmalığı bu kadar saçma. Yani bu olayda medeniyiz biz, Avrupalıyız. Hayır, her şeyi hayır kanka, ben Avrupalı değilim. Ben Gucci terliyim.
I said I need it. This Draco undefeated. Some block and then I'm.
Ya bu ne biçim bir yer aldık artık? Piyasa ne biçim bir şey oldu ya? Düşünsene dinlediğin rapçinin anasından görüyorsun ya. <laughs> Ya bu söylemesi bile çok komik değil mi? Hani düşünsene mesela adamla kavga ediyorsun. Bu çocuğu falan diyorsun yani. Hani adama hakaret etsen sinirlenir değil mi? Ama gerçek bir şey söylüyorsun. Düşünsene adamın travmasını şey yapıyorsun. Ben de böyle üzülüyor falan. Sonra diyorsun ki lan nasıl bir pot kırdım? Kanka özür dilerim ya. İstemeden oldu falan <laughs> diyorsun yani. Melly'nin annesinin OnlyFans açması bu kadar saçma bir olaydı. Benim de buna yorumlamam bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi geçelim Ezhel ve Alizade aşkına. Geçtiğimiz günlerde Instagram'dan gördüğümüz üzere Asya ve Ezhel bir araya geldiler. Tabii bir araya... Ya neyse tamam, espri yapmayacağım. Şimdi bunlar Türkler, alınmalarıyla, telifleriyle bilmem neyle uğraşamam. Ben çünkü Ezhel'in siyasi yönünden de hiç hoşlanmıyorum. Siyasi, evet.
İçinde aile özlemi, bayrak, din sevgisi olanın aramızda yeri yoktur.
Şimdi bir Asya yorumuyla başlayalım. Dürüst Asya yorumu. Şimdi Asya'yı biz kimlerle beraber gördük? Murda ile beraber gördük. Reckol ile beraber gördük. Ezhel'le beraber gördük. Bu kişiler Türkiye'nin önde gelen aslında sanatçıları değil mi yani? Herkesin bildiği aşağı yukarı sanatçılar. Asya Reckol ile buluştuğunda Reckol'ün manitası gibi davrandı. Ezhel'le buluştuğunda sanki Ezhel'in manitasıymış gibi davrandı. Murda ile buluştuğunda sanki Murda'nın metresiymiş gibi davrandı. Ben kanalımda şöyle de bir video çekmiştim. Alizade'ye bu yaklaşımların yapılması hoş değil. Sırf şarkı sözlerinden dolayı yapılması hoş değil ama. Şarkılarında istediğini anlat. Eyvallah. Başımızın üstünde yeri var ama hangi başımızın bilemiyorum. Neyse, bu kadın kendini bir obje olarak görüyor abi. Yani bu kadının ben güçlü bir kadınım, ben bir kimliğim falan gibi bir arayışı yok. Ben erkeklerin yanına yamanacağım, ben erkekler de güçlüyüm diyor. Kadın güçlülüğü yok. Kesinlikle feminist değil. Bazı feministler olacaktır işte.
Kadın tabii ki istediği gibi yaşadığı için, erkekler gibi yaşadığı için hoşunuza gitmiyor değil mi?
Evet. Şaka bir yana bunun erkeklikle bilmem neyle alakası yok. Kaşar bir erkek olsaydı eğer, bu lafıma Asya alınmasın. Ben erkek kaşar olsaydı diyorum burada. Kaşar bir erkek olsaydı ben bundan da hoşlanmazdım. Ben sevmiyorum arkadaş. Her erkeğin yanında kendini ho olarak gösterip ho imajı çeken kişiye ben saygı duymuyorum lan. İstemiyorum oğlum. Düşünsene eski manitanızın böyle bir geçmiş olsun ister misiniz yani? Bana borsa kaplanlığı yaptırmayın. Ya bok gibi. Herkesin manitası ve metresi gibi takılması bok gibi bir olay. Bu kız da bundan prim yapıyor. Bundan hoşlanıyor. Böyle gündeme gelmek onun için bir problem değil. Benim için bu problem olurdu. Benim için prestij biraz daha önemli yani. Herkesi s**tiğini de zannetmiyorum ben. Ama sanki öyleymiş gibi görünmek de hoşuna gidiyor. Sonra da çok fazla gibi gözükünce de arkadaşlar ben bakireyim falan diyor yani.
Çok vermiş gibi görünen bir insan olsamsa da
<laughs> Evimin direği sensiz ne yapardım falan gibi paylaşımlar. Sonra Ezhel'in annesi bunları görünce kadının şekeri tansiyonu hopluyor. Böyle bir kızın oğluna böyle yorumlar yapması hiç hoşuna gitmiyor kadının. Yani Ezhel'in annesi cinsiyetçi bir kadın o zaman abi. Kadında güç görmek hoşuna gitmiyor kadının ya. Bu kadar basit. Ben Asya'nın arkasındayım arkadaş. Her zaman arkandayım Alizade. Ya teyze, sana şöyle diyeceğim. Oğlunun tek sıkıntısı sence Asya ile beraber poz vermesi mi? Evinin direği yazması mı? Yani senin oğlunun Kürdistan'ın başkenti İstanbul'dur, Ankara'dır diye söylemi var ya. Yani devleti katil olarak görüp ama teröristleri sempatik bulan bir oğlun var yani. Sence tek problem Asya ile olması mı harbiden? Hani tepki verdiğin şeylere bak. Aman teyze bırak. Tek yanlışı Asya olsun değil mi? Neyse. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Son olarak gündem haberlerinden bir tanesi Kanye West'in karısının anadan doğma fotoğraflarının paylaşılması. Bak bu adamın geçmiş röportajlarından birinde bulur da koyar mıyım bilmiyorum. Ben bir tane porno yıldızı ile evleneceğim diye söylemi var. Bu adam gündem olmayı, farklı şeylerle gündem olmayı çok seviyor ve magazin dünyasının nasıl çalıştığını kavramış çok zeki bir adam. Şimdi ben düşünüyorum, ben böyle arada sırada saçma sapan çılgın şeylerden video yapmayı seviyorum yani hoşlanıyorum. Her zaman bu Kanye West'le alakalı bir şeyler çıkıyor. Aga adamın bulaşmadığı bok yok ya. Adam siyahi tarihine mi hakaret etmedi? Yahudilere mi hakaret etmedi? Kendi benliğine saygısı yok. Bak siz bana böyle deyince kızıyorsunuz ama Kanye West'i koklasanız burnunuza bok kokusu gelir arkadaşlar. Öyle bir adam yani.
I miss the old Kanye, straight from the gold Kanye, chop up the soul Kanye, set on his goals Kanye. I hate the new Kanye.
Çok hoşuna gidiyor. Aşırı hoşuna gidiyor böyle şeylerle gündem almak. Kadın da bundan ün kazanıyor. Yani ben bu kadınla aralarında bir aşk evliliği olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bunu gerçekten büyük çaplı bir PR çalışması olarak görebilirsiniz. Kanye West sürekli gündemde, Bianca sürekli gündemde. Bu kadınlar için artık nudizm falan böyle çok da önemli şeyler değil yani görmediğimiz yerleri kalmadı. Geçen gün bir tane adamın tweetini görmüştüm. Adam 71 yaşında tweet atmış. Şey diyor, biz eskiden bir kadının külotunu görmek için onu 5 kere yemeğe çıkartırdık <laughs> diyor. Şimdi diyor şükürler olsun ana sayfada kaydırırken bir sürü görüyorum diyor. Ey Gucci sen rahatsız mısın bu durumdan? Rahatsızım kanka. Ya ben abaza değilim. Ben Bianca'nın amını görmek istemiyorum yani. Memesini de görmek istemiyorum. Bazı insanlar bunu moda olarak falan da görüyor. İşte Kanye West'in böyle değişik tarzı var. Karısının değişik tarzı, değişik kıyafetleri var falan. Ya bu moda falan da değil. Bu bok gibi bir şey ya. Buna insanların neden bu kadar anlam yükleyip önemsediğini de bilmiyorum ama bu kadar önemsedikleri için bunun tekrarı gelecek. Bakın demedi demeyin. Kanye West'ten daha ne mallıklar göreceksiniz. Diyeceksiniz ki ya karısının memesinin paylaşması hiçbir şey bu adamın. Devede kulak. Arkadaşlar Piyasa bok gibi, bok gibi olaylar oluyor. Ama bok gibi olayların olması da hayatı biraz da ilginç kılıyor. Bakın ben böyle dalgalar geçip taşşak atabiliyorum en azından. Sayın rapçiler, lütfen daha fazla bok gibi şeyler yapmaya devam edin. İnsanlara bok sunun. Ben de bu bokları eleştireyim. Eleştirecek bir şey çıksın. Tabii canım, sürekli güzel şarkılar yapsanız, güzel albümler yapsanız, ben sürekli onları değerlendirsem bu kadar eğlenceli olur mu? Olmaz. Magazin yapacağız. Bize bok sunun. Artık sosyal medyanın geldiği konum çünkü bu. Bu bokların gündem olduğu yerde delikanlı gibi, otistik gibi müzik yapıp manitasıyla umursamaz şekilde hayatına devam eden yiğit gibi, adam gibi adamlar lazım bize. Canım otistiğim, yiğitim. Böyle taraklarda bezi yok. Adam gibi adam, kral adam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.